Kuvvetler ayrılığı kuramının babası olarak nitelendirebiliriz Montesquieu'yu ve bu videomuzun sonunda onun güzel bir sözüyle sizi baş başa bırakarak videomuzu, içeriğimizi tamamlayalım. Şöyle diyor Montesquieu: bir ülkede yalakalığın getirisi dürüstlüğün getirisinden fazla ise o ülke batar. Burada özellikle yasama, yürütme ve yargı erkleri arasında gerçek anlamda anayasal bir siyaset gereği kuvvetler ayrılığı uygulanmazsa ve herkes birbirine yalakalık yapmak suretiyle siyaset yapmaya kalkışırsa bunun o ülkenin batışına giden bir yol olduğuna dikkat çekiyor Montesquieu ve Montesquieu videomuzda burada bitirmiş oluyoruz. Yeni bir videoda buluşmak üzere. Hepinize hoşça kalın.